Cumhurbaşkanlığı altıncı Uluslararası Yat Yarışları Kıbrıs etabı Marmaris'ten başladı. Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümü anısına düzenlenen yarışlar, Marmaris'ten start aldı. Sporcular üç yüz kırk deniz mili boyunca Kıbrıs'a doğru yelken açtı. Cumhurbaşkanlığı himayelerinde, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın katkılarıyla, Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı, T G A, işbirliğinde, İstanbul Açık Deniz Yat Yarış Kulübü tarafından organize edilen Cumhurbaşkanlığı altıncı Uluslararası Yat Yarışları'nın Kıbrıs etabı, yirmi Temmuz Pazar günü Marmaris'ten başladı. Yarışın açılış resepsiyonu on dokuz Temmuz Cumartesi akşamı Marmaris'in tarihi simgesi Marmaris Kalesi'nde gerçekleştirildi. Etkinliğe, Aksaz Deniz Üs Komutanı Tuğamiral Neslim, Marmaris Kaymakamı Nurullah Kaya, Marmaris Belediye Başkanı Acar Ünlü, İstanbul Açık Deniz Yat Yarış Kulübü Başkanı Ekrem Yemlihaoğlu, M I Y C Başkanı Bülent Çelik ve çok sayıda davetli katıldı. Kıbrıs'a üç yüz kırk millik yolculuk. D H L Express ana sponsorluğunda gerçekleştirilen yarışlarda, yüz elli sporcu üç yüz kırk deniz mili sürecek zorlu bir rotada mücadele edecek. Yarışın bu etabı, Arkın Karpaz Gate Marina Kupası için koşulacak. Marmaris'ten hareket eden yatlar, yirmi beş Temmuz'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde düzenlenecek büyük bir finalle yarışı tamamlayacak. Yarış, Kıbrıs Barış Harekatı'nın elli birinci yıl dönümü anısına özel bir anlam taşıyor. Etap, K K T C'nin bağımsızlığına ve özgürlüğüne duyulan saygının, aynı zamanda mavi vatana bağlılığın güçlü bir simgesi olarak değerlendiriliyor. Genç sanatçılardan özel kupa. Bu yıl bir ilk olarak, etap sonunda kazanan takıma, Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğrencileri tarafından tasarlanan özel bir kupa takdim edilecek. Cennet vatanımızı tüm dünyaya tanıtacağız. İstanbul Açık Deniz Yat Yarış Kulübü Başkanı Ekrem Yemlihaoğlu, yarış öncesi yaptığı açıklamada şunları söyledi. altı yıl önce hayalini kurduğumuz noktadayız. on dokuz Mayıs'ta İstanbul'dan Samsun'a yelken açtık. Şimdi ise en zorlu ve çekişmeli etap olan Karpaz Gate Marina yarışındayız. Cennet vatanımızın ve Kıbrıs'ın güzelliklerini dünyaya tanıtacağız. Kıbrıs etabının ev sahipliğini üstlenen Arkın Grup Yönetim Kurulu Başkanı Erbil Arkın da duyduğu gururu şu sözlerle dile getirdi. K K T C'de denizcilik ve yelkenciliğin gelişmesine katkı sunmak istiyoruz. Biz de Arkın Grup olarak bu yarışta yer alıyoruz. Çok heyecanlı bir yarış olacak. Haber, kamera, Temel Irmak.
Dokuz. Bir milletin kaderi Samsun kıyılarında yeniden yazıldı. Mustafa Kemal Atatürk'ün cesaretle attığı o ilk adım, bağımsızlığımıza giden yolun başlangıcı oldu.
Ve şimdi yüz altı yıl sonra aynı rotada, aynı inançla. altıncı Cumhurbaşkanlığı Kurtuluş Kupası'nda yelkenler bu kez özgürlük rüzgarıyla doluyor. İstanbul'dan Samsun'a uzanan bu tarihi yarış, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın coşkusunu dalgalarla buluşturuyor. Cesaret, inanç, mücadele. Hepsi bu yolculukta yeniden hayat buluyor. on dört on dokuz Mayıs iki bin yirmi beş Cumhuriyet rotasında, zaferin izinde.
Yine Marmaris Kalesi'nin bu muhteşem atmosferini paylaşıyor olmanın mutluluğunu yaşıyoruz sizlerle. Yelkenlerimizi Kıbrıs'a doğru açacağız dedik. Yine ilki gerçekleştirdiğimiz bir yarışla birlikteyiz. Şimdi bu yarışın açılış konuşmasını yapmak üzere İstanbul Açık Deniz Yat Yarış Kulübü Başkanı Sayın Ekrem Yemlihaoğlu'yu sahneye davet ediyorum alkışlarınızla. Sayın komutanlarım, değerli yelkenci dostlarımız, kıymetli misafirlerimiz ve basınımızın değerli temsilcileri. İstanbul Açık Deniz Yat Yarış Kulübü organizasyonuyla gerçekleşen altıncı Uluslararası Cumhurbaşkanlığı altıncı Uluslararası Yat Yarışı Arkın Karpaz Gate Marina Kupası açılış seremonisine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanlarım, çok değerli yarışmacılar. Ee, Cumhurbaşkanlığı Uluslararası Yat Yarışları altıncı senesini doldurdu. Hiçbir zaman Muğla'dan, Marmaris'ten kopamıyoruz. Bu arada şahane bir konuşma hazırlamıştım ama e, arkadaşlarımdan rica ettim. Teknede değerli bir evrak var, getirir misiniz deyince şöyle göstereyim size. Mutaş'ın bize kestiği faturayı getirmişler. <laughs> Onun arkasına hemen biraz önce hazırladım bu konuşmayı. Ee, şeref verdiniz, hoş geldiniz. Uygun görürseniz bu konuşmayı tek başıma değil, e, altı yıldır can yoldaşım, e, bütün çilemi, hepiniz benden daha çok onu tanıyorsunuz. Sevgili Engin'le beraber yapmak isterim. Engin, lütfen eşlik eder misin?
İstanbul Açık Deniz Yat Yarış Kulübü Sportif Direktörü Engin Yuvaktaş.
Bence herkes zaten <laughs> e, benden çok herkes Engin'le e, ilişkide, çok iyi biliyorum. Biraz kıskanmama rağmen. <laughs> E, bu yıl şöyle bir talihsizliğimiz var. altı yıldır Engin'le sürekli hayal kuruyoruz. Ee, şöyle de bir dezavantajımız var. Biz ikimiz de e, denizciyiz. Yani ellerimizde, onda daha çoktur. Ben bir son zamanlarda biraz daha uzağım ama e, nasırlarımız var. Üzerimizde tuz var. E, Oğuz bilir, birbirimize şarkılar çalardık İstanbul Boğazı'nın sisli günlerinde gençken. O hala genç. <laughs> E, müthiş bir e, geçmişi var Engin'in e, denizcilik anlamında ve sizlerle dostluğu anlamında. Hep hayaller kurduk. Maalesef ki biz keşke e, bir muhasebe kökenli olsaydık, sigortacı olsaydık, ne bileyim böyle kapalı alanda bir şey yapmış hayatı boyunca insanlar olsaydık daha kontrollü bir zihin yapımız olurdu. Ee, şöyle bir şey düşündük. iki bin yirmi beş yılında biz bir yarımadada yaşıyoruz. Karadeniz, Marmara, Adalar Denizi, Akdeniz. Muazzam bir coğrafya ve buraya hakim olmamız lazım. Her denizde varlığımızı, yelkencinin, denizcinin varlığını hissettirmemiz lazım. Biraz el yordamıyla mutlaka hatalar yapıyoruz. Mutlaka e, eksik ya da yanlış kararlarımız oluyor. Ama söylediğim gibi ikimiz de denizci ve yelkenci olduğumuz için biraz ayarını kaçırabiliyoruz bazen. Bu sene Samsun'a gittik. Çanakkale'ye gidemedik, deprem oldu ama mutlaka gideceğiz. Ee, Kıbrıs'ta Arkın Grup e, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erbil Arkın. Bir alkış rica ediyorum. Muazzam bir, muazzam bir yelkenci dostu. Ee, gerçekten Kıbrıs konusunda veya hatta her konuda Erbil Bey'e ne rica ettiysek, ne ihtiyacımız olduysa tereddütsüz hepsini karşıladı. Minnettarız Erbil Bey. Umarım çok çok daha büyüklerini yapacağız. Ee, çok daha büyük yarışlar düzenleyeceğiz. Ben bundan çok eminim. Önümüzdeki senenin programını bu seneden hazırladık. Ee, tahmin ediyorum Engin biraz daha bahseder. Ee, çok yakın zamanda da bunu açıklayacağız. Mutlaka Kıbrıs'tayız. Ee, bu Kasım'da da mutlaka Kıbrıs'tayız. Belki haberiniz yoktur. <laughs> Mutlaka geliyoruz. Ee, alkışlarınızla çok büyük emeği var altı senedir. Benden çok çok daha fazla emek sürdü. Ee, sevgili Engin'e sözü vermek istiyorum. Teşekkürler.
Buyursunlar.
Teşekkürler Sayın Kaymakamım ve değerli komutanlarım ve çok sevgili yelkenci dostlarım. Öncelikle bu yarışta da bizi yalnız bırakmadığınız için en büyük alkışı bence sizler hak ediyorsunuz. Yani sizin desteğiniz olmasa biz bugünlere gelemezdik. Altıncı yılını yapıyor, yapıyoruz biz bu yarışın ama inanın bütün vücudum ter ter böyle tır tır titriyor. Çok heyecanlıyım. Ee, Ekrem abinin de konuşmasından anlamışsınızdır. O heyecan e, hiç bitmiyor. Umarım da e, bitmeyecek. Sizlerin sayesinde daha da güzel yarışları hep birlikte yapacağız.
E, Marmaris Uluslararası Yat Yarış Kulübü Başkanı Bülent Bey var, Komodoru Erol Bey var. Onların da çok destekleri oldu bu yarışta. E, heyecandan ve yazısını <laughs> kaybettiği için muhtemelen o da atlamış olabilir. E, teşekkür edemediğimiz birçok makam var bize e, lokalde ve e, bu uluslararası yarışı yapabilmemiz için destek olan e, işbirlikçilerimiz var. Hepsine tekrar teşekkür ediyoruz. E, ben buraya aslında size çok kısaca iki bin yirmi altıdan bahsetmek için geldim. Biz bu yıl bir tohum attık. E, üç tane yeni offshore yarış, açık deniz yarışı ekledik, e, Türkiye'deki bu yarış takvimine. Ve bu yarışları eklediğimizde, e, maalesef istediğimiz desteği, e, alamadık yelkenci dostlarımızdan. Sebebi de, e, genelde çok, e, açık değiliz açıkçası. Hem açık deniz yarışına açık değiliz, hem de yeni, e, denizlere açılmayı çok sevmiyoruz. Bildiğimiz denizlerde boğulmak istiyoruz. Ama, e, bunlar da bizim denizimiz ve biz olabildiğince, e, kulübümüzün misyonunu yerine getirmek ve bize verilen bu, e, değerli himayeyi taşıyabilmek için, e, olabildiğince bütün denizlerimizde yar-, yarışlar düzenlemeye ve bunu en üst düzeyde yapmaya gayret edeceğiz. Ama dediğim gibi buradaki en büyük, e, emek size ait. E, yetmiş saat belki daha fazla yelken yaparak gelen arkadaşlarımız var buraya ve buradan sonra da belki bir o kadar daha yarışmak zorunda kalacaklar. E, bu çok büyük bir emek, bu çok büyük bir uğraş. E, onları da tebrik ediyorum. E, ilk yaptıkları yarıştan dolayı Deniz Kuvvetleri Kupası'nı bitirip geldiler. E, iki bin yirmi altıda da biz aynı, e, yarışlara devam edeceğiz. Yani bunu devam ettireceğiz. yirmi üç Nisan'da bir İstanbul'da yarışımız olacak. Takvimde paylaşacağız. on dokuz Mayıs'ta yine İstanbul'da ve Samsun'da yarışımız olacak. E, bunları da takvimin paylaşacağız. E, yine Kıbrıs yarışımızı yapmaya devam edeceğiz. E, bu yılki, e, deneyimlerimize göre onun da takvimini paylaşacağız. Büyük ihtimalle Kasım'da yapmak istiyoruz ama onu tekrar bir değerlendireceğiz hep birlikte. İçer-, içinizde, e, çok sevdiğim yelkenci ve kaptan arkadaşlarım var. Onlarla da bu, e, yarış sonrası bu konuyu değerlendirmek isteriz. yirmi dokuz Ekim'de altı yıldır yaptığımız ve bu yarışı aslında ismini veren Cumhuriyet Kupası da bizim için çok değerli bir kupa. O da devam edecek. Ee, Çanakkale yarışını biz çok, e, büyük bir, a, heyecanla başladık. Maalesef ki deprem sebebiyle yarım kaldı. Bu sene yirmi iki Ağustos'a erteledik yarışı. Önümüzdeki sene Çanakkale yarışını da yapacağız. Yani hem Çanakkale, hem Samsun, hem Kıbrıs, hem İstanbul yarışlarımız gelecek sene de devam edecek. Hepinizi o yarışlarda da görmek, e, birlikte bu yarışları gerçekleştirmek isteriz. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Zaten aranıza ineceğim. Hepinizi dinlemek istiyorum. Sorularınıza da açığım. Ben sözü yine, e, sevgili eşim Elif'e <laughs> devrediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Engin Aktaş ve Ekrem Yemlihaoğlu'na teşekkür ediyoruz konuşmaları için. Şimdi iki bin yirmi beşteki yarış...
Kıbrıs'ın büyük sürprizlerle dolu mavi suları sizi çağırıyor. Tam üç yüz kırk deniz millik heyecan dolu mücadele Kıbrıs Arkın Karpaz Gate Marina Kupası ile taçlanacak. yirmi Temmuz iki bin yirmi beşte Marmaris Körfezi'nden başlayacak ve Arkın Karpaz Gate Marina'da sona erecek bu nefes kesen yarışa tanıklık etmek için yerinizi alın ve ödül gecesinde çok büyük sürprizlere hazır olun. Kayıtlar sail türkiye nokta racing. yirmi
Unutmadım bugün.
İyi ekibiniz var.
Öncelikle Arkın Grup olarak Cumhurbaşkanlığı Uluslararası Yat Yarışı gibi seçkin bir organizasyonun bir parçası olabildiğimiz ve bu organizasyona katkı verebildiğimiz için gurur duyuyoruz, çok mutluyuz. Bizim için bundan on yıllar önce Türkiye'nin Ege sahillerinde tekne kiralayarak ve mavi yolculuğa çıkarak başlayan deniz ve yelken aşkı, bizi önce yelkenli tekne yapmaya, bu tekneyle yarışlara katılmaya, bu süreçte bir tersane sahibi olmaya ve sonra da yakın geçmişte bir marinayı, Arkın Karpaz Gate Marina'yı Arkın Grup bünyesine katmaya kadar götürdü. Ve ne mutlu bize ki marinamızla bugün böyle bir organizasyonun parçası olabiliyoruz.
Sinan Bey, mikrofonu ben tutayım mı? Rüzgarın azizliğine uğruyorsunuz çünkü.
Tabii çok çok sevinirim. Ee, biz bu organizasyonu çok yönlü bir fırsat olarak görüyoruz. Öncelikle bir şeylerin başlangıcı, tohumu olarak gördüğümüz marinamızı geliştirirken ve denizcilere ve tekne sahiplerine en iyi hizmeti verecek hale getirmeye çalışırken yapılması gerekenler konusunda tecrübeli denizcilerin fikirlerini alma fırsatıdır bu bizim için. İkincisi ve belki daha önemlisi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde uzun süreler ihmal edilmiş iki konuya, yani yelken sporuna ve yat turizmine dikkat çekme fırsatıdır bu. Cumhurbaşkanlığı Uluslararası Yat Yarışları ile yaptığımız ve ileride yapmayı hedeflediğimiz işbirlikleri ve başka organizasyonlarla K K T C'nin bu iki konuda hak ettiği düzeye gelmesine katkı vermeyi planlıyoruz. Biz Arkın Grup olarak bu organizasyona sadece Arkın Karpaz Gate Marina ile değil, e, üniversitemiz ile de katkı verme fırsatı bulduk. Bünyemizde bulunan Arkın Yaratıcı Sanatlar ve Tasarım Üniversitesi, Kıbrıs ve Türkiye'nin tek sanat, tasarım ve iletişim odaklı üniversitesi. Üniversitemiz Kıbrıs'ın tek sıcak cam atölyesine ve en gelişmiş seramik atölyesine sahip. Sanatçılarımızın hünerlerini yarışta ödül alanlara verilecek kupalarla sergilemek istedik. Umarım bunları sizler de bizler kadar takdir edersiniz. Ben son olarak başta Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanlığı Uluslararası Yat Yarışları Organizatörü Sayın Ekrem Yemlihaoğlu olmak üzere organizasyona katkı veren, emek veren ve destek veren herkese Arkın Grup adına gönülden teşekkür etmek istiyorum. Sizler sayesinde bugün buradayız ve bu heyecanı yaşıyoruz.
Yarışa katılan tüm ekiplere her şeyden önce kazasız belasız ve güvenli bir yarış, yolculuk diliyorum. Umarım Kıbrıs'a vardığınızda sizleri orada en iyi şekilde ağırlayacağız. Rüzgarınız bol, yolunuz açık olsun. Teşekkür ederim.
Sinan Bey'e çok teşekkür ediyoruz konuşması için. Evet, okullardaki belki en önemli soru şu an Ceren'le göz göze geliyorum. Herkes rüzgar nasıl olacak, hava nasıl olacak? Aslında onu takip ediyor son günlerde. Kolayın olsun rüzgarınız ve umuyorum ki yüksek bir havada olur. Şimdi yine konuşmalarını yapmak üzere Arkın Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erbil Arkın'ı davet edeceğim sahneye. Alkışlarınızla birlikte.
Bunu şimdi bir sebebi var.
Aa, bir önemi var. Peki, peki buyursunlar.
<laughs> Ee, arkadaşlar hoş geldiniz. Bizim için bir şereftir bu yarışa katılmak, e, katkılar vermek. Büyüklerimize hoş geldin diyorum. Size de hoş geldiniz. Ee, ben meşhurum, benim konuşmalarım çok kısa oluyor. otuz saniye ile böyle üç dakika. Çok söylemeyeceğim ben ama e, e, Ekrem Bey, Ergin Bey, Sinan'ın söylediklerine katılıyorum tabii. E, ve onlar her şeyi söylediler. Ama hayat felsefesi olarak bu tişörtü getirdim. Bu on yedi sene önce kaptanım vardı Avustralya'dan. O bana hediye etti bunu. O da beş defa, tahmin ederim beş defa dünya turu yaptı. Halen yaşıyor, benden genç <laughs> yaşıyor ama <laughs> ve şu anda da zannedersem Pasifik'tedir. Ee, hayat felsefesi olarak bu tişört belki her şeyi söyleyebilir sizlere, gençlerimize ve buna inanıyorum. Bunu dinlersek veya buna, bunu okursanız benim felsefemi ve yelkenciler olarak sizin felsefenizi gösterecek bu. Onun için tutabilir misiniz bunu?
Tabii ki memnuniyetle.
Çok kısa.
Ben mikrofonu tutayım şöyle.
Şimdi on yedi senedir bunu tutuyorum. Her yelken açtığımızda da bu tişörtü giyiyorum. Onun için bir taraf bunu söylüyor, hayatı yavaş yaşayacaksınız ama ağam diye. Ama esası bu olmalı. Sizler de hatta felsefe olarak böyle istekli yaparsanız ne başarılar gelebilir size, cümlemize. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de teşekkür ediyoruz ama sizi bırakmayacağız Erbil Bey. Bir plaket takdim etmek istiyoruz size. Başkanımız Ekrem Yemliha. Şimdilik alabilirim değil mi? Teşekkür ederim.
Çok kıymetli benim için.
Evet, farkındayım. Çok özenerek tutuyorum şu anda.
Bizlere sağladığınız katkılar için minnettarız. Sağ olun.
Arkın Grup'a teşekkür ediyoruz. Bu plaketle birlikte de. Birlikte nice organizasyonlara diyelim.
Tişört çok çok uzun süre ayrı kaldı.
Evet.
<laughs>
Tişörtü de tekrar takdim edelim.
Teşekkür ediyoruz. Yani Güney Ege Grup Komutanı S G Yarbay Sayın Akın Coşkunlar'ı davet edeceğim efendim.
Sayın Kaymakamım, Sayın Komutanım müsaadenizle e, bu güzel organizasyonu yaptığınız için e, çok teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık. İnşallah yarınki yarışımız da e, kazasız ve güzel bir e, neticeyle e, sonuçlanır. E, daha önceki yarışlarımızda ufak tefek kazalarımız, e, sanırım iki yıl önce bir e, cenazemiz vardı. E, öyle günleri de yaşadık. E, İnşallah bu sefer daha keyifli, daha güzel bir yarış olur. Biz tabii Sahil Güvenlik Komutanlığı olarak e, denizlerde her zaman yanınızdayız. Her türlü sıkıntınızda e, ilk sesleneceğiniz birimiz. Tekrardan başarılar diliyorum. Kazasız belasız güzel yarışlarınız olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Yarbay Akın Coşkunlar'a teşekkür ediyoruz. Tuğamiral Neslim Eski'yi davet ediyorum sahneye.
Arkadaşlarıma burada oldukları için teşekkür ediyorum. Dün akşam Deniz Kuvvetleri'nin elli dördüncü Deniz Kuvvetleri e, Kupası yarışı törenimiz vardı. Bak, bazı arkadaşlarımız oradaydı. Denizci arkadaşlarımızla, denizci bazı büyüklerimizle birlikte olmak her zaman bizim için çok güzel bir şey. Ben denizleriniz sakin ama rüzgarınız bol olsun diyorum yarışta.
En güzel dileklerle teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Evet, teşekkür. Güney Deniz Saha Komutanı Tümamiral Sayın Rafet Oktar'ı davet ediyorum bu kez de sahneye.
Tüm katılımcılara iyi akşamlar, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Cumhurbaşkanlığımız himayelerinde özel anlamlı bir günde düzenlenen bu yarışa katılan tüm katılımcıların her yönüyle bir mücadele olan denizin birleştirici rolünü burada hissedeceklerine inanıyorum. Ayrıca bu yarışa katılan genç arkadaşlarımın da mavi vatana, mavi vatan değerlerine yönelik farkındalıklarında artacağına inanıyorum gönülden. Cumhurbaşkanlığımız başta olmak üzere bu organizasyonda katkına bulunan tüm herkese şükranlarımı sunuyorum. Tüm yarışmacı arkadaşlara da başarılar diliyorum. Rüzgarınız bol, denizleriniz dingin olsun.
Çok teşekkür ederiz komutanım. Marmaris Kaymakamı Sayın Nurullah Kaya bu akşam bizimle birlikteler. Kendilerini sahneye davet ediyorum konuşmaları için.
Çok değerli komutanlarım, çok değerli sporcularımız, spor dostları, arkadaşlarımız, değerli Marmarisli hemşehrilerim, değerli basınımız, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Mutlu insanların şehri Marmaris'e hoş geldiniz diyorum.
Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde altıncı defa düzenlenen yat yarışlarında aslında burada bu sahnede şu anda Sayın Valimiz olacaktı. E, Doktor İdris Akbıyık Bey'in selam ve hürmetlerini sizlere iletiyorum. Başarılar diliyorum. E, Muğla ilimiz yaz sezonunda gayet canlı, e, tüm şehirleri yaşayan şehirler ve dünya misafirlerimizi Muğla'mızda hep beraber ağırlıyoruz. Tabii bu idareciler olarak bizlerin de sorumluluğunu arttırdığı gibi geniş coğrafyada yetişme sıkıntılarını doğuruyor. Bugün de onları temsilen bu konuşmayı ben yapıyorum. Ee, bizim e, amiral gemimiz olan Marmaris Kalesi'nde sizleri altıncı defa ağırlıyoruz. İnşallah ilerleyen süreçte bugün yolda da e, gelirken gördük, arkadaşlarımıza göstermiş olduk. Bir kervansarayımızı kamulaştırma sürecimiz bitmek üzere. İnşallah bu kalemizin güzelliğini taçlandırmış olacağız. Bir tesisimiz, tarihi bir mekanımız daha olacak. Bu zenginliği doya doya sizlerle, sizlerin bu yarışları büyüdükçe biz de onları zenginleştirme gayretimizi o tesislerimizle arttırmış ve taçlandırmış olacağız. Bu konuda da e, gelecek yıllarda sürprizlerimiz de inşallah onlar olacaktır. Bizler bu turnuvaya destek veren, himayesini alan Cumhurbaşkanımıza, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyoruz. Gençlik ve Spor Bakanımız bu konuda çok ciddi bir duyarlılığı var. Yelken sporunun gelişmesi için Marmaris'imizde ciddi hamleleri var. Aktaş mevkisinde bir arazimizi milli parklardan devraldık. İki yıl içerisinde e, orada çok güzel bir yelken e, üssü olacak. Tesislerimiz e, yapılmış ve bitmiş olacak orada. Ve hatta iki bin yirmi altı yılında da inşallah orada uluslararası bir organizasyonu da federasyonumuzla beraber, bakanlığımızla beraber yapmış olacağız. Onun da mutluluğunu şimdiden heyecanlı yaşamaya başladık. Yine kano üzerine ciddi manada bir yatırımımız olacak aynı tesisler içerisinde. Dolayısıyla biz e, karasında, yeşilinde, doğasında güzel Marmaris'in yanında denizlerin de en çok kullanan sporcusu olan şehir Marmaris yapmak için de sizlerin gücüyle, sizlerin inancıyla ve sizlerin Türk spor kamuoyuna bunları anlatmasıyla inşallah desteklerinizle de bunu başarmış olacağız. Bu konuda bu turnuva bizim için çok önemli. Altıncısı yapılan bu turnuvaya sponsor olan ana sponsorlarımıza, diğer sponsorlarımıza, Kıbrıs'ta ev sahipliği yapan e, Arkın Kapras Marina'ya e, ve değerli federasyonumuza, e, İstanbul Açık Deniz Yat Kulübümüze, bu yarışları Marmaris ayağına destekleyen Marmaris Yat Kulübümüze ben teşekkür ediyorum. Yine kalemizin değerli personellerine bu gece vakti bizlere bu ortam hazırladığı için teşekkür ediyorum. Daha denizi e, çok kullanan, daha değerlendiren, daha zengin spor e, kültürünün geliştiği bir Marmaris'te tekrardan buluşmak dileğiyle efendim. Hepinize iyi geceler diliyorum. Rüzgarınız bol olsun diyorum efendim. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Buyursunlar, plaketimizi takdim edelim.
Efendim, tüm ekiplere yarınki startta ve sonrasında başarılar diliyoruz. Kıbrıs'ta Arkın Karpaz Gate Marina'da buluşmak dileğiyle diyelim. Teşekkürler.